Herkese merhabalar. Bugün öylesine LoL serisinde Jayce destek yapacağım. Ee, bu kadar. <laughs> Niye Jayce destek? Çünkü öyle. Bence dürtme kapasitesi gayet iyi. Ve çok havalı, baksanıza. Ya bir olayı yok. Bir ara düşündüm Jayce destek yapılabilir mi diye. Şu anda deniyorum. Aslında iki defa falan denedim ama ikisini kendim oynadım. Pardon, üç defa denedim. İkisini kendim oynadım. Bir tanesinde video çektim ama oyunda da <laughs> çok fantastik tipler geldi yani böyle. Mid kavgası oldu. Yanımdaki A D C bana kötü davrandı, Jayce aldım diye oyunu sil falan dedi. Ama normal oyunda yapıyorum yani. Gidip dereceli de yapmıyorum. Şu an sıralı seçim girdim. Sırf daha az laf yiyeyim diye. Şöyle karşı takımı da göstereyim. Şöyle. <laughs> Jayce'in Q'su ilk seviyede maalesef çok az vuruyor. Bu yüzden üç seviye olduğumuzda E'ye vermeyeceğim. Çünkü E Q'nuz yüz on mana yiyor ama yetmiş falan vuruyorsunuz. Yani yediğiniz manadan daha az vuruyorsunuz. Çok nerflediler karakterin Q'sunu. O yüzden şöyle vurduğumuz hasarı da izleyin abi. Hop. Jinx bir şeyler deniyor. Jinx'in devam etmemesi lazımdı bu arada. Abi yedi milyon bloğa bakar mısın ya? Abi ona mı öldün cidden? Hayır! Lanet olsun ya. Şimdi mana sıkıntımız olacak diye şey aldım ilk. Tanrıçanın gözyaşı. Jinx. Arkadaşlar anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Görüyorsunuz yalnız, görüyorsunuz değil. Hadi Jinx, vurabilecek misin? Tamam, abartmayalım o zaman. Pardon abi. Bu arada ilk şey alacağım. Hani ağır yara veren sekiz yüz gold'luk item var ya, onu alacağım. Cellad'ın çağrısıydı herhalde. Ama bu Aphelios'un ne kadar çok trick'i var ya. Tri, tricky. Vallahi anlayamıyorum karakteri. Değişik mekanikleri var gerçekten. Aphelios'u oynamaya da çalıştım, anlamadım ya. Zaten noob'lar oynayamaz arkadaşlar. O yüzden ben oynayamıyorum. Jayce Support'u deneyin ama dereceli de değil. Yani normal oyun eğlencesi yapılabilecek bir seçim bence. Ben Morgana mid yaptım ya, onu dereceli de denedim mesela, acı çektim. Lanetli lahana. Bunun alanını da küçülttüler ya. Değil mi? Yoksa bunu tutturmak eskiden o kadar zor değildi yani. Orada olay çıkmış. Grave söylüyor.
Çok güzel be. Aa! Bombaya tıkladı. Aphelios nereye kaçıyor? Ya minyon bloğuna var ya. Allah kahretsin seni. Hii. <laughs> Evet abi, Lee Sin'lendim. Kata, kata. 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 Kata gelmedi arkadaşlar. Lan. Abi minyon çıkmış önüme. Lan Jinx'in hasarı olsa onu da keseriz ha. Graves dive düşünüyor. Hop. Haydi bakayım. <laughs> Salabilir miydim? Salabilirdim ama çok istedim. Kara hasat da vardı. Adam. Evet, o Q'yu görmediniz. Hop kara hasat. Irelia'ya karşı oynamak ne kadar acı verici bir şey ya gerçekten. Her dereceli de Irelia banlıyorum neredeyse kendim oynamayacaksam. Jinx. Jinx. Vursan alamıyor. <laughs> Ne yap? Benim almamı mı bekledi? Ne yaptı? Ah. İyi iyi iyi. Soraka'da kara hasat var, istiyorum onu. Bum. Aa! Git. Jinx öldü.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Bakayım. Daha devam edecek misin? Abi üf, lanet olsun, nefret ediyorum kendimden. Aa! Fullemiştir ki canını. Ben şu an hata yapıyorum.
Ah ya. Kötü oynadım ben abi. Ben kötü oynadım orada. Kayıtla kanka. Korkma ya. Ee, sesim de gitti. Şey yap. Taramalıya geçsen oğlum, dibindeyken niye roketle vuruyorsun herhalde? Deniyor hero'yu yani. Bir de yenilmez almış, fantastik. Oo, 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 oo. Ah be Jinx. Niye teslim oluyoruz ki? Taşıyacağım bu oyunu arkadaşlar. <laughs> Sakin olun. Buraya da totem bırakalım. Graves rahat etsin. Lee Sin çok iğrenç, pislik bir şampiyon olduğu için rahatsız edecektir. Nice. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Baya vuruyoruz ha. Görüyorsunuz mu? iki versus bir attım karşı botla. Tabii tek tek. Beraber olsalardı yok olurdum. Çok seviyorum Jayce'i ya. Jayce oyuna başladığımda en sevdiğim hero'lardan biriydi bu arada. Öldük galiba. Oha! Diyorum ben genelde. Herhalde kararma alınır ya. Bir Draktharr'la karşılaştırayım. Zırh deşmeleri aynı. Mutlak sömürü veriyor kararma. Altın hangisi daha ucuz? İkisi aynı fiyat. Bu kalkan veriyor. Yani genelde kararma alıyorum Jayce'e. İşe yarıyor. Kararma alalım ya. Bildiğimizden şaşmayalım. Yalnız vuruyoruz he. Aynen Soraka Aphelios'a can bas ki seni keseyim. Oha, Q'm yok oldu. Animasyonu bile çıkmadı. Evet ya, anasını satayım. Kataya salalım, ayıp olmasın. Irelia yaklaşıyor. Aa, bu da varmış. Oha! Oğlum bu ne? <laughs> Aa! Evet arkadaşlar, Jayce support oynadığınızda aynı zamanda patlama özelliğine sahipsiniz. Herkesten tek yiyorsunuz. Ne yaptı lan bana o adam? Şuna bak, E'si beş yüz yedi vurmuş. Şundan dolayı. Ama gri ekran izlemek istemiyorum oyunu ya. Evet, hata yaptık ve yine tonlarca minyon bloğu yedik abi. Ama ye-, yeseydik, yemeseydik de ölecektim zaten. Ağlamanın lüzumu yok. Benim hatam. Niye öyle bir şey yaptım ki? Adamlar ejder almış. Üstlerine yürüdüm. Kata be. Yargı dağıtıyor aslanım benim. Arif Bey sıfır sıfır yedi. Soraka level'da geçmiş beni. Allah belanızı versin ama sizin ya. Oğlum buradan da çıkmazsın ya. Gri ekran izliyorum oyunu. Ha, yine sesim gitti.
Adam bekliyor orada kardeşim. Helal be. Nice. Ama orada bir savaş dönüyor. Sen gerçekten dönmedin mi oraya ya? Ya gel lan buraya. <laughs> Kafasına bir vurdum. Graves'in üstüne gitti. Oha. Yalnız vuruyoruz be oğlum. Vuruyoruz vuruyoruz. Vallahi eğleniyor. Akali ne yapıyor? Hop. Soraka'ya tutmayıp Akali'ye nasıl tutuyor? Biri bana açıklayabilir mi? Soraka'nın daha yakınına düşmedi mi? Ben mi yanlış gördüm? Çok at çok tank ya. Oo. Aynen kanka, bastın ona şu an. Hadi bakayım. Neredesin lan? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Biraz kilit noktalara totem bırakmaya gidelim abi. İşimize yarar. Kata yargı dağıtıyor bir vs iki falan canı azalmadan. Bak ya abi mesela o nasıl tutmuyor? Adamın dibinde patlıyor resmen. Hehe. Yalnız da abartırsa keserim. Keseriz. Kesemezmişim. Onlar beni kesermiş. Patladık arkadaşlar. Büyük konuşmamak lazım. Support gibi support arkadaşlar. yirmi kill'de etkiliyim. <laughs> Kata taşıyor oyunu bu arada. <laughs> Videoyu ben çekiyorum ama Kata kardeşim beni geri planda bırakacak. Hop hop hop. W fullleyince normalde daha az vuruyor ya fulllemeden önce. Bu düz vuruşu fullledikten sonra daha çok vuruyor. Ölmüş olabilirim. Onu yemeyecektim ama gene de biz işimizi garantiye alalım. Lan. O muzakçıdaymışım az önce. O yüzden Akali'yi geç kestim ve şimdi Aurelia'dan Aurelia'ya ölebilirim. Niye bıraktı o beni az önce? Ve üç Q'mu da kaçırdım adama karşı.
Yeteneği çok kötü atıyorum ya.
Hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Evet, az önce Aurelia'yı kaçırttırdım arkadaşlar. Hak ettim ölmeyi. Yani bir dakikadır falan çok kötü oynuyorum. <laughs> Bu ölüm belki düzeltir. Sen burada mısın? Ya ben... Abi al işte ya. Aa, yine sesim pat çatladı. Abi çekişten şeye yine uzak uzakçıya geçtim ya. G G. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim. Görüşmek üzere.